Bir soru çözüm videosundan merhaba. Bugün Türkiye'nin iklimiyle ilgili ikinci bir testimiz var. Hazırsanız başlıyoruz. Ama bu sefer baştan söyleyeyim. Arkadaşlar lütfen abone olup takip edin. Beğenin, yorum yapın. Peki hemen testimizi açtık. Türkiye'nin iklimi test iki. Türkiye'nin iklimi ve testimiz ikinci testimiz. Şimdi kalemlerimi hazırlayayım. Aşağıda bir merkezin aylık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği gösterilmektedir. Grafiğe göre bu merkez haritada numaralandırılmış noktalardan hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar sıcaklık kışın sıfır derece civarlarına kadar inmiş. Peki ilkbahar yağışlı, bakın Mart, Nisan, Mayıs. İlkbahar yağışlı, yazları kurak. Peki bu nedir? Bu step iklimidir. Step. İlkbahar yağışlı, yazları kurak. Peki step iklimi Türkiye'de nerelerde görülür? İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da görülür. O zaman üç numara. Peki geçtik ikinci sorumuz. Aşağıdaki bir merkezin aylık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği gösterilmektedir. Biraz ekranı küçülteyim. Ee, sıcaklık ve yağış grafiği gösterilmektedir. Grafiğe göre bu merkez haritada numaralandırılmış noktalardan hangisine hangisi olabilir? Haritada numaralanmış noktalardan hangisi olabilir? Peki bakın Mayıs, Haziran, Temmuz bu dönemlerde yağışlı ve kışın sıcaklık eksi onlar, hatta eksi onun da altına inmiş sıcaklık. Yazları yağışlı, kışın yağış az, kurak. Yazları yağışlı, kışları kurak. Peki bu nedir? Ve sıcaklık baya baya düşmüş. Şimdi önce şurayı bir hatırlayalım. Peki şöyle bir şey vardı. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Peki burası ilkbahar, peki burası yaz. Peki o grafik neydi? Yazları yağışlı. Demek ki neresi olacak? Erzurum, Kars, Ardahan bölgesi olacak. Peki geliyorum, geçiyorum.
Aşağıdaki bir merkezin aylık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği gösterilmektedir. Grafiğe göre bu merkez haritada numaralandırılmış noktalardan hangisi olabilir? Şimdi grafiği incelediğimizde dikkat edersek arkadaşlar her mevsim yağışlı. Her mevsim yağışlı ama sonbaharda yağış biraz artmış, ilkbaharda azalmış. Bakın Eylül, Ekim, Kasım sonbaharda biraz artmış. İlkbaharda azalmış. Özellikle sonbahar yağışlı olacak. Peki şeklimizi çizelim. Neydi? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. O zaman sonbaharsa Karadeniz. Bir numara. Türkiye'de yağışın fazla olduğu bir yılda aşağıdakilerden hangisinde bir artma beklenmez? Yağışın fazla olduğu bir yılda. Tarımsal üretim artar. Akarsu akımları, debileri artar. Otlaklar gürleşir. Güneşlenme süresi azalır. Demek ki yağış varsa bulut çok demektir. Peki yeraltı su seviyesi yükselir. Cevap Denizli. Güneşlenme süresi azalır. Peki beşinci soru. Yukarıdaki olaylardan hangilerinin oluşumunda yükseltinin etkisi vardır? Akdeniz'de orman üst sınırının Karadeniz'den yüksek olması. Peki bu neyle alakalı? Bu enlemle alakalı gitti. Doğu Anadolu'da karın yerde kalma süresinin İç Anadolu'dan uzun olması. Peki niye Doğu Anadolu'da kar daha uzun süre İç Anadolu'ya göre yerde kalıyor? Çünkü soğuk. Peki niye soğuk? Çünkü yüksek. Bunu aldım. Peki Adana'nın Çanakkale'den sıcak olması. Peki bu ne alaka? Enlem. Bu da gitti. Antalya'da denize girilirken gerideki Toros Dağları'nda kayak yapılması. Peki Toros Dağları'nda niye kayak yapılıyor? Çünkü kar var. Peki niye kar var? Çünkü soğuk. Niye? Yüksek. iki ve dörtte yükseltinin etkisi var. Peki Güneydoğu Anadolu bölgesinin yazın Akdeniz'den sıcak olması, bu da karasallıkla alakalıdır. Yükseklik değil, karasallıkla alakalıdır. Peki geçiyorum soru. Altıncı soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi üzerinde iklimin doğrudan etkili olduğu söylenemez? Rize'de çay üretiminin yaygın olması. Niye? Yağış çok, iklim doğrudan. Peki İç Anadolu'da kalemi bir alayım. Burada iklimin doğrudan var. Küçükbaş hayvan, İç Anadolu'da küçükbaş hayvancının yaygın olmasında var. Peki Akdeniz kıyısında deniz turizminin uzun olmasında iklim, Marmara bölgesinde makinalı tarımın yoğun olması düz olmasıyla alakalıdır. Düz. Kars yöresinde büyükbaş çünkü çayır var. O da yine iklimle alakalıdır.
Peki yukarıdaki üç ilin Ocak ve Temmuz ayı sıcaklık ortalamaları verilmiştir. Bu illerin sırası, bu illerin sırasıyla aşağıdaki bölgelerden hangisinde yer aldığı söylenebilir. Peki kışın dört derece, yazın yirmi dört derece. Yani kışın çok soğuk değil, yazın çok sıcak değil. Ilıman bir iklime benziyor. Bu Karadeniz. Peki e, kışın iki derece, yazın otuz iki derece. Fark artmış. Yazın da bayağı sıcak. Bu Güneydoğu Anadolu'ya benziyor. Kışın on derece, yazın yirmi sekiz derece Akdeniz'e benziyor. O zaman Karadeniz, Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz. Karadeniz, Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz, cevap Edirne. Geçiyorum soru sekiz. Biraz daha verilerle aşağıya inelim. Yine aynı şekilde Ocak ve Temmuz aylarını vermiş. Bu iller hangisinde doğru verilmiştir? Peki kışın eksi on ikiyi görmüş. Ortalama ama üstelik eksi on iki. Yazın ise on yedi derece. Yani kışın bayağı soğuk, yazın da yayla vari. Peki bu nedir o zaman? Kışın bayağı soğuk. Burası Erzurum Kars tarafı. Erzurum Kars. Erzurum Kars. Peki Ocak ayında bir derece, Temmuz ayında yirmi altı derece. Peki bu step iklimini gösteriyor. İç Anadolu gibi. Peki Ocak ayında sekiz buçuk, yazın Temmuz'da yirmi yedi. Bu da Ege'ye çekiyor. Çünkü Akdeniz yazın yirmi sekiz, kışın on derece. O da bir buçuk derece, bir, bir buçuk derece azı. O zaman ilki e, Kars, ikincisi Ankara, üçüncüsü İzmir. Şimdi geçiyorum. Dokuzuncu soru. Aynı tür soru. Peki yukarıdaki üçünün yıllık ortalama sıcaklıkları verilmiştir. Sıcaklıkları, ortalama sıcaklıkları. Durun bir dakika. Sıcaklıkları verilmiştir. Bu iller aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi yıllık ortalama sıcaklığı on sekiz buçuk olan yer Akdeniz'de aranacak. Akdeniz. Peki ortalama on dört olan Karadeniz'e benziyor. Peki yıllık ortalaması dört derece olan Erzurum, Kars. O halde birincisi Akdeniz, İkincisi Karadeniz, üçüncüsü Kars. O zaman ne oldu? İki tane doğru şıkkımız var. Gene hatalar böyle çıkmaya başladı.
Aşağıdaki grafikler üç iklimde yağışın mevsimlere göre dağılımını göstermektedir. Bu bölgelerde görülen iklim tiplerinin adları hangi seçenekte doğru sıralanmıştır? Şimdi birincisi arkadaşlar kışları yağışlı, yazları kurak. Bu Akdeniz. İkincisi özellikle yazları yağışlı. Peki bu Erzurum, Kars'ın sert karasal iklimi. Peki üçüncüsü ilkbahar yağışlı, yazları kurak. Peki bu İç Anadolu'nun step iklimi. Peki birincisi Akdeniz, ikincisi sert karasal Erzurum, Kars, üçüncüsü step ilkbahar yağışlı. Aşağıdakilerden hangisi yüksekliğin sıcaklık üzerine etkisine örnek olamaz? Yüksekliğin sıcaklık üzerine etkisine örnek olamaz. Yüksek enlemlerde buzulların geniş yer kaplaması. Arkadaşlar, yüksek enlem dediği yer kutuplar tarafı. Bu enlemdir. Yükseklik değil buradaki olay. Peki Doğu Anadolu'da doğumlu gün sayısının İç Anadolu'dan fazla olması. Peki niye Doğu Anadolu'da daha fazla? Çünkü daha soğuk. Peki niye daha soğuk İç Anadolu'ya göre? Çünkü daha yüksek. Yükseklik. Dağların alt kısmına yağmur yağarken üst kısmına kar yağması. Çünkü soğuk, çünkü yüksek. Dağlarımızın güney yamaçlarında sıcaklığın fazla olması. E, ama bu da enlem iki te, yanlış oldu. Şey bu bakı. İki tane. Ekvatorda kalıcı karın olması yüksek. Burada iki tane yanlışlık var. Testi iptal edeceğim, az kaldı. Bir daha çıkarsam. Peki şimdi sırada sıcaklık ve yağış özellikleri dikkate alındığında aşağıdaki illerin hangisinde diğerlerinden farklı bir iklim görülür? Çanakkale, Antalya, Mersin, Gaziantep'te Akdeniz iklimi var. Ama Tunceli'de step iklimi var. Step. Geçtik. Yukarıdaki Türkiye haritasında gösterilen oklar yönünde gidildiğinde yıllık ortalama sıcaklıkların azalmasının nedeni aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Peki bir numarada azalmanın sebebi enlem. Yukarıya gidiyoruz. İki numara boyunca sıcaklığın azalması yükseklik. Üç numarada sıcaklığın azalması karasallık. Enlem, yükselti ve karasallık. Enlem, yükselti, karasallık. Cevap Ceyhan. Soru on dört. Aşağıdakilerden hangisi İç Anadolu'da görülen iklimin özellikleri arasında yer almaz? Peki İç Anadolu'daki iklim step iklimidir. Peki ne diyoruz? İlkbahar yağışlarına kırk iki denir. Doğru. Orografik yağışlar görülür. Hayır. Yükselim. Konveksiyonel yağışlar görülür. Yıllık sıcaklık farkı fazladır. Sonuçta karasaldır. Doğru. Peki bitki örtüsü bozkırdır. Doğru. Yazlar kuraktır. Doğru.
Peki geldik. on beş. Türkiye Akdeniz ikliminin yayılış alanda yer alır. Ancak göreceli konumundan dolayı farklı iklim özellikleri de görülür. Bu durumun oluşmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi en azdır? Denizde değişik iklimlerin görülmesinde denizlerin etkisi var. Yükseltinin etkisi var. Yer şekillerinin etkisi var. Basınç merkezlerinin etkisi var. Bitki örtüsünün iklim etkisi çok çok azdır. Daha çok iklimin sonucu olarak bileceğiz. on altı. Türkiye'de kıyılardan iç bölgelere gidildikçe e, deniz selinin iklim üzerindeki etkisi azalmaktadır. Bu yargıya iç bölgelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi kanıt olarak gösterilemez? Deniz selinin etkisinin azaldığına kanıt olarak gösterilemez. Yağış miktarı azalıyor çünkü denizden uzaklaşıyoruz. Kanıt. Yaz mevsimi daha sıcak, daha kısa ve sıcak. Çünkü e, karasallık artıyor, nem azalır. Yazın daha çok ısınır, kışın daha çok soğur. Karın yerde kalma süresi artıyor. Bitki örtüsü seyrekleşiyor çünkü yağış azalıyor. Cephesel yağışların olması karasallıkla alakalı değil, orta kuşakta yer almayla alakalı. Peki yıllık sıcaklık ortalaması. Yukarıdaki grafikte yıllık ortalama sıcaklık değerleri gösterilen merkezler sırasıyla aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Peki bir numarada sıcaklık on beşin altında, ondan fazla Karadeniz'e benziyor. Peki iki numarada sıcaklık yirmiye yakın yıllık Akdeniz'e benziyor. Peki üç numarada sıcaklık beşin altında Erzurum, Kars'a benziyor. Karadeniz, Akdeniz, Erzurum, Kars. Peki Karadeniz birincisi Karadeniz. İkincisi Akdeniz, üçüncüsü Erzurum, Kars. Evet, Adana. Geldik on sekizinci soru. Kışın Anadolu'nun iç kesimlerinde basınç kıyı kesimlere göre daha yüksektir. Bu durum aşağıdakilerden hangisine örnektir? Kışın her taraf soğur, karalar daha çok soğur. Bu nedenle basınç daha fazla artar. Peki doğuda yağışların kar şeklinde olması bu bir sonuçtur, neden değil. Kuzeye gidildikçe sıcaklığın azaldı. Bu enlemle alakalı. Enlemin sıcaklığı hayır. Kıyılarda yağış miktarının hayır. Kara ve denizlerin farklı derecede ısınmasına bir örnek oluyor işte. Farklı derecede ısındığı için basınç farklı derecede değişiyor.
Bir bitki yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı bir yerde yetişebiliyorsa, bu bitki türü yukarıdaki haritada işaretli yörelerden hangisinde görülür? Ne dedi? Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Peki bu nedir? Akdeniz iklimi. Peki Akdeniz iklimi nerede görülür? İşte şu kısımda görülür. Yani üç numara. Peki son sorumuzu da açıyorum. Haritada numaralanmış yörelerin iklim özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci yörede mikroklima özellikleri yaşanır. Rize. Evet, turunçgil yetişiyor, çay yetişiyor. Bir çevresinin farklı bir özelliği var. Mikroklima. Doğru. İkinci yöre, yörede yaz yağışları belirgin. Erzurum, Kars. Özellikle yazları yağışlıdır. Doğru. Üçüncü yörede kışın cephesel yağışlar görülür. Peki üçüncü yöre Akdeniz. Peki Akdeniz ikliminde kışın cephesel yağışlar görülür. Doğru. Dördüncü yöre yazın en sıcak yerdir. Peki dördüncü yöre Güneydoğu Anadolu yazın en sıcak yerdir. Doğru. Beşinci yöre enlemden dolayı en soğuk yerdir. Hayır, Türkiye'nin en soğuk yeri beştir. Bu ikinci yörenin olduğu yerdir. Evet arkadaşlar, bir soru çözüm videomuzun da sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ee, yeni bir soru çözüm videosunda görüşmek üzere.